Ama hakikaten burada e, duanın ne kadar faydalı olduğunu, insan üzerine ne kadar etkili olduğunu bizzat yaşadım. Ben aşağı yukarı bundan bir hafta önce e, sen sürekli tek şey e, telkinde bulunuyordun ya, seher vakti, seher vakti.
Evet.
Dedim ki ben bugün seher,
Muammer Azak hocamızı da burada yad edelim. Bize onu o söyledi.
Allah razı olsun o yönlendirdi. Sen de e, senden de Allah razı olsun. Sen her gün bunu tekrar ettin. Bundan bir hafta önce hani doktorlar kötü haber bekleyin diye bir açıklama yaptı ya, biz hepimiz bir tarafa düştük falan.
Evet.
E, gerçi sen düşmedin. Allah biliyor ya, ben ne kadar olumsuz konuştuysam sen direttin bir şekilde, yani Süleyman oradan çıkacak dedim.
Evet.
Sonra ben seher vakti saat beş ezan okundu, namaz kıldım. Sonra e, Yasin Şerif okuduk. Önümde Kur'an açıkken Allah'a yalvardım yani. Bütün gücümle saldırdım. Dedim ki ya Rabbi, ya benim kardeşim eğer ömrü bitmişse e, yapılacak bir şey yok. Yani ölümsüz kimse olmadığına göre, ama daha yaşayacak günü varsa yani beni geri çevirme bu akşam. Süleyman'ın e, tekrar hayata tutunması için, oradaki acılarının son bulması için hidayet et dedim. İşte defalarca yani her secdeye vardığımda yalvar yakar. Saat altı gibi uyudum. Saat dokuzda Süleyman'la uyandım. Baktım işte yoğun bakımdan çıkıyor. Dedim ki ya bizi bu kadar bekletmeye utanmadım. Yani biliyorsun benim onunla hukukum biraz şeydir. Döndü bana dedi ki hadi gidelim dedi. Ondan sonra gelirken e, hastane koridorundan servise doğru gidiyoruz. Orada gözüm bir şeye ilişti. Bir takvim vardı duvarda. Oraya dikkat ettim, salı yazıyordu.
Nereye?
Yani hastanenin koridoru.
Rüyada mı görüyorsun?
Tabii tabii.
Evet.
Yani koridorda şey salı yazıyor. Böyle bir takvim gibi bir şey var. Salı günü. Ben genelde rüyalarımı hatırlamam. Ama o rüyayı net hatırlıyorum. İşte Süleyman'ın yüzündeki sakal taneleri bile böyle belirgin. Bitkin, yorgun bir şekilde. Neyse koltuğun altına girdim. Sarıldı bana, şakalaştık falan. Onun malum yani biliyorsun. Enseme de bir tane vurdu. Yürüdük. E, servise geldik. O sırada uyandım. Uyanır uyanmaz dedim vallahi Süleyman e, yoğun bakımdan çıkacak dedim. Hem de salı günü çıkacak. O inancımı hiç kaybetmedim. E, herkese de söyledim. Dedim Ya artık hani sen biliyorsun ben çok dağılmıştım. Sen ne kadar umut versen de ben umudumu tamamen kesmiştim.
Evet.
Ee, ondan sonra o günden sonra hiç umutsuzluğa kapılmadım ve neşem hiç bozulmadı. Yani kim ne söylerse söylesin Süleyman Salı günü inşallah uyandırılacak diye. Kendi kendime öyle bir şey oldu. Ve çok şükür duamız geri dönmedi. Burada da duanın ne kadar ehemmiyetli bir şey olduğu biraz da senin sayende ortaya çıkmış oldu.
Bir de dün akşamki o e, odada duaların okunması, Yasinler okunduğu inanılmazdı. Çok etkilendim.
Ya onda da hakikaten hani Süleyman'la ilgili yapmış olduğu yayınlarda, eleştirilerde Süleyman'a kızanlar olabiliyor da ama Süleyman'ın bu kadar sevilmiş olması beni gururlandırdı. Yani onun için dün akşam Twitter'da baktım. İnsanların okuması, o Ülke Hanım'ın moderatör olarak insanları yönlendirmesi, her konuşmacının aynı görüşü paylaşmasak da Süleyman abi biz çok severiz, kral adamdır gibi cümleleri ve dualar hakikaten Allah razı olsun. Allah bütün hastalarımıza şifalar versin. Hakikaten çok mutlu olduk.
Şimdi Mehmet, ben sana şöyle söyleyeyim. Asıl ilginç bir rüya bu sabah bana iletildi.
Hayır olsun inşallah.
Amcamın kızı Pakizer beni aradı. Dedi ki abi Süleyman durumu nedir? Dedim ki hamdolsun bugün güzel haber aldık, uyandı. Zaten bu uyandığında da ben ilk müjdeyi Ülkü Hanım'a verdim. Dün o kadar emek vermişti. Birçok arkadaşa verdik bu haberi. Babam gelmiş. Pakize suratı biraz asıkmış. Demiş ki amca demiş niye suratını asık? Babamın öyle bir hareketi var ya. Cehennem ol git diye derdi ya. Aynen böyle bir ifade kullanmış ve ben Süleyman'ı almak için geldim. Siz hepiniz karşı çıktınız demiş. Ama ben götürmüyorum. Tamam alın Süleyman sizin olsun demiş. Arkasını dönmüş gitmiş.
Hadi canım.
Vallahi billahi.
Ya baba aşk olsun. <laughs> Babama aşk olsun yani.
<laughs>
Ne gerek var ya. Bir de son beşiğimiz abi. Babamın Süleyman'a karşı olan muhabbetini biliyorsun. Süleyman da babamı gerçekten zaman zaman söylüyordu. Çok özlüyorum babamı diye. Ama vallahi el birliğiyle o yolculuğu durdurduk sanki.
Ama söylemiş. Yani engellediniz demiş. Sen bugün niye gelmedin?
Hastaneye mi?
Evet.
Şimdi abi ben uzun yıllar e, hastane muhabirliği yaptım.
Yani e, hastane ziyaretleri e, hani insanlar e, kırılmasın işte ben orada olayım bir gibi bir şeyin içerisine giriyorlar ama hakikaten özellikle yoğun bakımdaki hastalar için o hastaya iyilik değil bu, kötülüktür. E, hele hele on iki gün boyunca e, yoğun bakımda uyutulan bir hastanın e, bütün değerleri çok hassas oluyor. Bağışıklık sistemi sıfıra yakın oluyor. Hal böyle olunca da dedim ki yani Süleyman varsın benim kendisine sevmediğimi düşünsün. Kendisini önemsemediğimi düşünsün ama Cenab-ı Allah da biliyor ya Süleyman'ın verdiği mücadele belki o yatakta öyleydi ama ben de dışarıda onunla ilgili yani öldüm öldüm dirildim desem yeridir. Tabiatıyla ben sağlığını düşündüğüm için e, gitmeyi uygun görmedim. Allah'a sığınıyorum inşallah e, daha güzel günlerimiz olacak. Onu da bir şekilde telafi edeceğim. Bir de benim şey Süleyman'a karşı bir düşkünlüğüm biliyorsun. Ben Süleyman'ı öyle hasta yatağında bitkin halde görmeye tahammül edemem yani. E, alışık olmadığım. Ben çünkü Süleyman'la aşağı yukarı elli yıldır hep güldük. Çok güzel anılarımız var Süleyman'la.
Evet.
Ya düşünebiliyor musun? Bir çocukluk anım vardır mesela. Anlatayım sana müsaaden olursa. Ee, evde ben buna bir tokat attım. Sinirlendi. Bana bir makas soktu burama. <laughs> Abi makas girdi böyle. Ulan fırsat bu fırsat dedim. Kendimi ölmüş numarası yaptım. Yani yere attım kendimi, nallarımı falan diktim böyle. <laughs> Ama nasıl yalvarıyor ölme diye. Uyandıktan sonra güldük, sarıldık falan. Yani çocuktuk ama o çocukluktan bugüne kadar Süleyman'la hiç somurtan bir halimiz, dakikamız olmadı. Hep esprili, muhabbet. Bazen yayınlarında biraz kasıntı görüyorum. Ya diyorum sen bu değilsin. Süleyman gerçekten çok neşelidir, çok hayat doludur. Anılar, geçmişimizle ilgili, benimle ilgili bir de abartma uzmanıdır kendisi biraz. Benimle ilgili mesela çok anısı vardır. Benim de onunla ilgili çok anılarım vardır. Hastane yolunda bile <laughs> hastane yolundayız yani adam canıyla <laughs> uğraşıyor. Onda bile güldürdüm ben falan. Ya kurban olayım şey diyor. Kafasını tutuyor diyor ki ya beni güldürme diyor. Kafam ağrıyor. Ya o halde bile biz espri şeyle gidiyoruz. Onun için ya Süleyman benim için başkadır ya. Müthiş bir adam. Allah bize <laughs> bağışlasın. Sen niye gülüyorsun ya? Aklına bir şey geldi değil mi?
Dedim, dedim Mehmet sen neyin var? <laughs> Yok ya. Şey, o Carrefour'u <laughs> anlatsana.
Ya Süleyman şey abart.
Carrefour ya, onu bir anlatsana Allah aşkına. Yani Süleyman'ın o söylediği doğru muydu gerçekten?
Tabii.
<laughs> Bir anlat.
Ya ben İngilizce bilmediğim gibi kendimi de İngilizce konuşacağım diye hiçbir zaman kasmadım. Yani işte İngilizce, İngilizler, İngilizler gibi İngilizce konuşma böyle bir şey olmadı. Zaten
Sen Doğu Perinçek gibi İngilizce konuşuyorsun.
yok, ben hiç düz.
O Cia diyor ya, Cia demiyorlar.
Ha. Ya tabii ki yani şeyde C I A falan diyebiliyoruz da ama ben çok şey değilim.
Ha.
Yani o sırada ben minibüsteydim. Beni aradı. Neredesin dedi. Dedim ki geliyorum dedik. Tam olarak neredesin dedi. Etrafına bir bak dedi. Ne yazıyor? Bir baktım Carrefour yazıyor. Dedim ki Carrefour yazıyor burada. Dedi ki minibüste sana bakıyorlar mı dedi. <laughs> Dedim evet. Dedi ki acele in oradan. Yaya gel dedi. Kendine alay konusu yaptım dedi.
Hay Allah ya.
Güldük. Yani ben onu espri olarak söylemiştim ama Süleyman'ın diline bir düştüm.
<laughs>
Ya bir arada bir kot almaya gittik. E, Levi's kotu alacağız işte. yüz bir yazıyor ya.
Ha.
Dedim ki ya kot bana dar oldu. Dedim ya kardeş bu kot dar oldu dedim. Bir büyük bedenini verir misin? Abi Süleyman'ın bir diline düştük. Mehmet dedi ki Levi's bir bana olmadı, Levi's iki var mı? <laughs> Herkese anlatıyor. Abartma uzmanı ya.
Sana çok takılıyordu ya. Bu beraber bir böyle bir fotoğrafımız var ama sen yoksun.
Nasıl ben yok? Sen yoksun abi.
Ha, sen buradasın abi, sen ne olmuş öyle ya?
<laughs> Sen yoksun, benim yok.
Evet ya, ben yokum. Aa, ama Bahri beni temsil ediyor.
<laughs> He, Bahri abim de candır ya. Bu da benim yaşlı olduğum zamanlar hadi abi. Ben giderek gençleşiyorum ya, öyle bir durumum var.
Anladım canım.